Arkadaşlar merhaba. Mahmut Usta bugün bir tane 1.6 Ford Focus trigerini sökerken karşılaşmak istemediği bir durumla karşılaşmış. Şimdi bize ondan biraz bahsedecekmiş. Mahmut Usta kolay gelsin.
Evet Yasin Bey, sağ olun, teşekkürler. Bugünkü aracımız Focus 3 1.6 benzinli. Aracımız 105 bin kilometrede. Zamanında triger bakımı yapılmamış. 90 bin kilometrede yapılıyor bu araçlarda. Aracımız 15 bin kilometre daha geçmiş. Müşterimiz başka bir bakım için geldi fakat o anda spontane olarak triger setini de değiştirmek için başladık. Bakımlarımızı yapıyoruz. Bakın aracın trigeri 15.000 kilometre geçmiş ve aşırı şekilde çatlak. Yani orijinal triger, evet.
Trigeri ilk trigeri mi? Fabrika trigeri mi?
Şu zaten kilometresinden de az çok şey, araç sahibi 50.000 kilometredir kullanıyor. 55.000 kilometrede almış. Toplam 105.000 kilometrede. Ve ilk defa değiştiriyor. Üzerinden çıkan kayış da aynen orijinali. Yani iyi kurtarmış, ucuz kurtarmış. Herkes bu kadar şanslı olamayabiliyor.
Peki bu kayış kopsaydı ne olurdu?
Şimdi bu şartlarda koptuğu zaman aracın motor ve eksantrik zamanlaması birbirine ters geldiği için siboplarda eğilme oluyor. Bu tabi bu da geri dönüşü biraz zor olan tahribatlara sebep oluyor. Bu şekilde yapınca bu araçta ortalama temiz bir bakım, devir daimli, antifrizli, bizim kriterlerimize, standartlara uygun bir bakımımız ortalama 2500 civarında, 3000 civarında tutuyor. Fakat yapmadığı zaman 7-8 bin liralara kadar mal olabiliyor. Yani yazık günah, milli servet. İnsanların canı yanmasın, insanlar yolda kalmasın. Ekstra zaman kayıpları olmasın. Aynı gün gelip bakımını yapıp çıkabiliyor ama silindir kapağı sökülürse bu birkaç güne uzayabiliyor. Masraf 2-3 katına çıkabiliyor. Yani o yüzden tavsiyemiz araç sahipleri araç bakımlarını, triger bakımlarını, yağ bakımlarını zamanında yaptırsın. Kimsenin ziyanı yanmasın.
Bakımlı araba yolda bırakmaz diyoruz bir kere daha.
Aynen. Bakımsız araç intikamını yolda alırmış.
Diline sağlık, kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.